Allah'ın bizim ibadetimize ihtiyacı mı var? İşte bu soru birçok kesimin aklına gelen tehlikeli bir soru. Çünkü Kur'an'da namaz kılanlara büyük mükafatlar, kılmayanlara ise büyük mücazatlar yani cezalar var. Dolayısıyla insanın aklına böyle bir soru gelebiliyor. Haşa Allah'ın bizim ibadetimize ihtiyacı mı var ki bu kadar şiddetli bir şekilde emrediliyor? İşte bu soru Bediüzzaman Hazretleri'ne de soruluyor. Birçok kişinin aklını kurcalayan bu tehlikeli soruya çok güzel bir şekilde cevap veriyor. Bakalım nasıl soruluyor ve nasıl bir cevap alıyoruz. Çok tembellerden ve tariküs salatlardan işitiyoruz. Namaz kılanlardan işitiyoruz. Diyorlar ki Cenab-ı Hakk'ın bizim ibadetimize ne ihtiyacı var ki Kur'an'da çok şiddet ve ısrar ile ibadeti terk edeni zecredip cehennem gibi dehşetli bir ceza ile tehdit ediyor. İtidalli ve istikametli ve adaletli olan ifade-i Kur'aniye nasıl yakışıyor ki ehemmiyetsiz bir cüzi hataya karşı nihayet şiddeti gösteriyor? Bu soru birçok kardeşimizin kafasında ve cevaplanmadığında dinden uzaklaşmaya veya imani noktada çöküşlere sebep olabiliyor. Bakın Bediüzzaman Hazretleri nasıl cevap veriyor? Cevap: evet, Cenab-ı Hak senin ibadetine belki hiçbir şeye muhtaç değil. Fakat sen ibadete muhtaçsın. Manen hastasın. Buranın altını çizerek tekrar okumak istiyorum. Sen ibadete muhtaçsın, manen hastasın. İbadet ise manevi yaralarına tiryaklar hükmünde olduğunu çok risalelerde ispat etmişiz. Çok güzel bir örnek geliyor. Acaba bir hasta o hastalık hakkında şefkatli bir hekimin ona nafi ilaçları içirmek hususunda ettiği ısrara mukabil hekime, doktora dese ki senin ne ihtiyacın var bana böyle ısrar ediyorsun. Ne kadar manasız olduğunu anlarsın. İşte Allah'ın bizim ibadetimize ihtiyacı yok. Bizim ibadete çok fazla ihtiyacımız var. Çünkü manen hastayız. Ve hasta olduğumuz için de namazın bizim hastalığımıza tiryak olacağını bizi yaratan çok iyi biliyor ve bunu emrediyor. Peki manen nasıl hastayız? Nasıl manen hasta olduğumuzu Bediüzzaman Hazretleri başka eserinde çok güzel bir şekilde izah ediyor. İnsan fıtraten gayet zayıftır. Halbuki her şey ona ilişir. Onu müteessir eder, müteellim eder, üzer. Hem gayet acizdir. Halbuki belaları ve düşmanları pek çoktur. Hem gayet fakirdir. Halbuki ihtiyacatı pek ziyadedir. Çok fazla ihtiyacımız var. Hem tembel ve iktidarsızdır. Halbuki hayatın tekalifi gayet ağırdır. Hem insaniyet, insan olmamız onu kainatla alakadar etmiştir. Halbuki sevdiği, ünsiyet ettiği şeylerin zeval ve firakı, bitmesi, ayrılığı mütemadiyen onu incitiyor. Hem akıl ona yüksek maksatlar ve baki meyveler gösteriyor. Halbuki eli kısa, ömrü kısa, iktidarı kısa, sabrı kısadır. Bir insanın mükemmel bir izahını gördük burada. İşte bu vaziyette bir ruh fecir zamanında, sabah namazında bir Kadir-i Zülcelal'in, bir Rahim-i Zülcemal'in dergahına niyaz ile yalvarmak ile, namaz ile müracaat edip arzu hal etmek, tevfik ve medet istemek, yardım istemek ne kadar elzem ve peşindeki gündüz aleminde başına gelecek, beline yüklenecek işleri, vazifeleri tahammül için ne kadar lüzumlu bir noktaya istinat olduğu bedaheten anlaşılır.
Bu ibadetin hikmetlerinden sadece bir tanesi. Birçok hikmeti var. Gelin diğerini de ele alalım. Biri size gelse, size bir araba verse, ev verse, ondan sonra size bir de iş verse, şimdi o kişiye belki ölene kadar teşekkür edersiniz değil mi? Bu insanlıktandır. Yani insan olan, ahlakı bozulmayan, vicdanı sükût etmeyen bir insan, biri ona ufak bir yardım etse bile teşekkür ediyor. Çünkü bu insanlığın gerekliliğidir. Ama bakalım Allah bize neler vermiş. Neler vermemiş ki? Allah bize vermediği bir şey yok. Her şeyi Allah bize vermiş. Hayatı, vücudu, gözü. Geçen bir ders esnasında şunu söyledim arkadaşlara. Dünyaları size vereceğim. Para, mal, mülk, şöhret her şey sizin. Ama iki gözünüzü alacağım. Kabul eder misiniz? Kimse kabul etmedi. Dedim ki sonra bakın dünyadan çok daha değerli iki gözümüz var. Sadece gözümüzden bahsediyoruz. Yani burnunu buna koy, kalbi koy, ciğerimizi koy, kalbimizi koy, böbreklerimizi koy, duymayı koy, tat alma duyunu koy, görmeyi koy. Birçok şeyi koyabilirsin. Bunca nimet var. Bir insan en ufacık bir şey yaptığında bile insanlık namına teşekkür ediyorsak, karşılığını vermek istiyorsak Allah bize sayısız nimetler vermiş. Bunun karşılığını vermemek insanlıktan çıktığımızın göstergesidir. Sana şükürler olsun Allah'ım demek külli şükür olmuyor işte. Allah'ın bize vermiş olduğu bu külli nimetlere külli şükür etmemiz lazım. Peki bu nasıl olacak? Bakın Bediüzzaman Hazretleri muazzam bir örnekle bunu da bizlere açıklıyor. Eğer desen şu külli, hadsiz nimetlere karşı, sınırsız nimetlere karşı nasıl şu mahdut, şu cüzi şükrümle mukabele edebilirim? El cevap. Külli bir niyetle, hadsiz bir itikat ile. Mesela nasıl ki bir adam 5 kuruş kıymetinde bir hediye ile bir padişahın huzuruna girer ve görür ki her biri milyonlara değer hediyeler makbul adamlardan gelmiş, diğer adamlardan gelmiş. Oraya dizilmiş. Onun kalbine gelir, o adamın kalbine gelir. Benim hediyem hiçtir. Ne yapayım? Çünkü 5 kuruş hediyesi vardı. Birden der. Ey seyidim, bütün şu kıymetdar hediyeleri kendi namıma sana takdim ediyorum. Çünkü sen onlara layıksın. Eğer benim iktidarım, gücüm olsaydı bunların bir mislini sana hediye ederdim diyor. İşte hiç ihtiyacı olmayan ve raiyetinin derece-i sadakat ve hürmetlerine alamet olarak hediyelerini kabul eden o padişah, o biçarenin o büyük ve külli niyetini ve arzusunu ve o güzel ve yüksek itikat liyakatını en büyük bir hediye gibi kabul eder. Aynen öyle de. Aciz bir abd, biz hepimiz aciz bir kul namazında etteyyatü lillah der. Yani bütün mahlukatın hayatlarıyla sana takdim ettikleri hediye-i ubudiyetlerini ben kendi hesabıma umumunu sana takdim ediyorum. Eğer elimden gelseydi onlar kadar tahiyeler sana takdim edecektim. Hem sen onlara hem daha fazlasına layıksın demiş oluyoruz. Ve böyle olunca külli bir şükür etmiş oluyoruz. Arı bal yapıyor, ibadeti bu. İnek süt veriyor, ibadeti bu. Daha sayacağımız sayısız mahlukat var. Hepsinin bir ibadeti var. İşte Ettehiyyatü Lillah'ta bütün o ibadetleri kendi namıma sana takdim ediyorum. Ey Allah'ım diyoruz. Ve bu niyetle külli nimetlere külli şükür olmuş oluyor. Son olarak şuna da değinmek istiyorum. Namaz kılan ve bırakan birçok kardeşimizin hem kendine kızdı hem de bizlere söylediği şikayetlerden bir tanesi. Yani evet her gün 5 defa kılıyoruz kılıyoruz ama hani bitmediğinden usanç veriyor ve namaza devamlılık sağlayamıyoruz. Bu soru Bediüzzaman Hazretlerine soruluyor ve Gerçekten nefsimize ağır gelecek ve bizi kendimize getirecek çok güzel cevaplar veriyor. Ey bedbaht nefsim, buraya herkes kendini koysun. Ben Volkan olarak alıyorum bunu. Ey bedbaht Volkan, acaba ömrün ebedi midir? Hiç kati senedin var mı ki gelecek seneye, belki yarına kadar kalacaksın. Sana usanç veren, yani namazdan usanç duymamız var ya işte, sana usanç veren tevehhüm ebediyettir. Hiç ölmeyecekmiş hissi. Keyif için ebedi dünyada kalacak gibi nazlanıyorsun. Eğer anlasaydın ki ömrün azdır, hem faydasız gidiyor. Elbette onun 24'ten birisini hakiki bir hayatı ebediyenin saadetine medar olacak bir güzel, hoş, rahat ve rahmet bir hizmete, yani namaza sarf etmek, usanmak şöyle dursun, belki ciddi bir iştiyak ve hoş bir zevki tahrike sebep olur. Ey şikemperver nefsim, aç gözlü nefsim. Acaba her gün her gün ekmek yersin, su içersin, havayı teneffüs edersin. Onlar sana usanç vermiyor mu? Madem vermiyor, çünkü ihtiyaç tekerrür ettiğinden usanç değil, belki telezzüz ediyorsun. Öyleyse hane cismimde senin arkadaşların olan kalbimin gıdası ve ruhumun aba hayatı ve latife-i Rabbaniyemin havayı nesimini cezb ve celbeden namaz dahi seni usandırmamak gerektir. Dolayısıyla namazdan usandım, her defa 5-5, bu kadar yıl kıldım, bu kadar yıl nasıl kılacağım söylemleri nefsimizden, şeytandan gelen söylemler. Ama çok güzel bir tespit yapıyor Bediüzzaman Hazretleri. Her gün yemek yiyoruz, her gün ekmek yiyoruz, usanmıyoruz. Çünkü ihtiyacımız var. Ekmekten, sudan çok daha fazla ruhumuzun ibadete, namaza ihtiyacı var. Birçok derdimiz, birçok sıkıntımız var. Tüm bu dertlerimizi, bu sıkıntılarımızı alıp gelip o secdeye döküyoruz. Alemlerin Rabbine, her şeye gücü yeten Allah'a niyazda bulunuyoruz. Ondan istiyoruz ve onun yapamayacağı, güç yetiremeyeceği hiçbir şey yok. İşte doğru adrese başvurmuş oluyoruz. Doğru adrese başvurmadığımızda kula kul olmaya çalışıyoruz. İnşallah biz de beş vakit namazımızı kılan, hem bu dünyamızı hem ahiretimizi cennete çevirebilen kullardan oluruz. Namazla ilgili az önce Risale-i Nur'da okuduğum yerler Sözler eseri ve Lemalar eseri. Sizler de bu yerleri açıp okuyabilirsiniz. 9. söz ve 21. sözde Bediüzzaman Hazretleri çok daha ayrıntılı anlatıyor. Bizim bu videoya yapma amacımız bu yerlerin aslında özetini sizlere aktarmak. Asıl amacımız açıp bu yerleri uzun uzun okuyup nefsimize almamız olacaktır inşallah. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.